Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani bilgisayar tamir videosunu yapacağız. O zaman başlayalım. Ucunu görmüyorum. Gitti bu da. Şimdi zaten bak şurada eski püskü olduğu görünüyor. Kablosu da çıkık. Bu da bitti. Bakın. Şurada delikleri var. Burada da bakın kumandası var. Özel kumandası var. Ben şu şeye basıp yapabilirsiniz. Bunu böyle aldık. Kenara koyduk. Şimdi bakın içi böyle. Çünkü çok değişik içi. İçi şu an görüyorsunuz. Şimdi şuradaki şeyi almamız lazım. Nasıl şekilde ki? Ha, burada koydum. Şuradaki çivi alayım, şurayı yıkayayım. Şimdi şöyle çıkartalım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Kartı çıkarttım. Ucu böyle, arkası böyle. Şimdi buna yeni bir malzeme alalım. Bakın ilk bu. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bunun azıcık bilgini veriyorum. Bilgi verdim azıcık. Şimdi bu pili takmamız lazım. Bakın. Bu da var. Ama ben bunu takamam. Ben bunu takacağım. İlk bunu takmam lazım. Kablosunu alayım şuradan. Bekleyin kız.
Anne ne yapıyor?
Kablosu Bakın. Şöyle bir kablolar var. Şöyle. Kırmızı mavi. Zaten hep şöyle oluyor. Bir sıkıntı hemen yok. Tamam. Onu taktım. Takıyorum. Mavi tak. Bakın böyle bir şey. Böyle taktık. Şimdi içine bakın. Bu da USB. USB'miş. USB bilenler hemen buradan abone olabilir. Bir şey söyleyeceğim. Annesini ve babasını sevenler abone olsun çok. Abone olmazsanız annenizi ve babanızı sevmiyorsunuz. Yapıyorum. Arkadaşlar ben şu an neyi yapıyorum? Hala anlamadım ama gidişte görürsünüz. Bittiğinde görürsünüz. Yanına koymuşum. Böyle kabloları birleştireceğim ya. O yüzden kabloları koymam lazım. Ama bu koyulmuyor. Çok büyük. Ne kadar oğlum bunun boyutu? Ha ya da bunu iyi takalım. Şimdi bunu takalım. Oldu. Azıcık olmadı ama olsun. Bitti. Şu an şimdi kablolarını takacağız. Bunu aldık. Şöyle şöyle bağlayalım. Bağlayalım. Bakın bir üç kabloyu. Şimdi bunu uyanı hemen şöyle koyacağız.
Ben sizi görüyorsunuz şurada. O yüzden bir takalım. Taktık. Şimdi bunu böyle neye takacağız? Bunu neye takalım? Şuraya şöyle hemen ısı makinesi. Isı makinesini geliyor. Bunu şaka yapmıştım. Ve şöyle UFO makinesi. Ama UFO olmadığı için şuradan şöyle ateş çıkıyor. Oradan yapabiliyorsun. Kablosunu alıyorsun. Şöyle şöyle ıslayalım. Işılandı, ışılandı. Şimdi bizim şeyimizi takmamız lazım. Şimdi bunu takacağız. Işığı yaptık ya biz. Mavi ışığı da yapacağız. Mavi kırmızı, mavi kabloyu da yapacağız. Nerede? Böyle elektronik de bak buraya böyle basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan da kaç olduğunu belli ediyor. Nasıl belli ki öyle. Aa, buldum. Tam görmedim. İnşallah olmuştur. Nerede? Heh, tamam. Ya ben akıl beyin kalmadı. Şimdi bütün kabloları taktım. Şimdi bu banttan alacağız. Böyle de yetebiliyor. Bakın bu sarı bantlı. Sarı bantlı. Hemen şuradaki şeyleri kapatıyorum. Yap. Bakın klavyemizi geri ekliyoruz.
Siz. Aha bekleyin, şuradaki kabloyu şuraya takmayı unutmuşum. O sırada o kablo zaten kendiliğine duruyor. Onu ellemeyin. Elektrik çarparsa oha öbür dünyaya gideriz. Klavyemizi alıyoruz. Takıyoruz. Şunu iyisini şöyle. Oh. Şimdi çivileri alıyoruz. Tek tek sokuyoruz. Bunu soktum. Öbür çivi, öbür çivi, öbür çivi. Burada. Bunu da böyle. Niye koyayım? Tamam, öbür çivi. Bütün her şeyi ekledim ve görüntüsü. Artık sıralar çiviler olmadı. Çünkü tornavida ile yapmadım. Gerçekten bakın. Çok iyi. O zaman burada videomuz bitti. Ekranda sağda ve solda videolar çıkacaktır. Onları da izlemeyi unutmuyorsunuz. Bye.